Yiğit, ne yapıyorsun? Arabanı mı yiyorsun?
Ya.
<laughs> Ne yapıyorsun arabanı? Sehpanın üstüne su dökmüş, arabasını sürüyor Yiğit. Yiğit ne yapıyorsun sehpayı? Suları da döktü Yiğit yere. Yiğit kayarsın, düşeriz ama. Yiğit.
Aha abla da abla.
Evet, döktün oraya. Hayır, havlu koyamayız. Hayır hayır sakın. Hayır Yiğit. Onu sakın koyma oraya.
Niye?
Hayır, onu silerler oğlum. Biz kendi havlumuzla silemeyiz onu. Hayır. Yiğit çok temiz. Döktü suyu, bir de bizim kendi havlumuzla silecek. Olur mu öyle Yiğit? Hadi arabanı sür bakayım şurada bir.
Bak.
Yiğit sür arabanı. Arkanda araban.
Bak.
Bak Gökçe ablan ne getirmiş sana.
Ne?
Bak gel, Gökçe ablan geldi. Gökçe ablan ne getir...
Anne.
Ne? Ay, oy, ne içiyorsunuz Gökçe?
Meyve Bize bak, bize bize.
Meyve kokteyli içiyorlarmış. Kivili meyve kokteyli. Kivili meyve kokteyli. Gökçe azıcık şapkanı açabilir misin? Heh, tamam. Böyle daha iyi oldu bence. Böyle çok güzel oldu.
Nino.
<laughs> İyi, çok seviyor bu kokteyli kivili. Şimdi, ay, ay, düşüyordum.
Dün çileklisi vardı, onu pek beğenmedim.
Ben de sizi çekerken düşüyordum.
Aa! Çiçeklerden bomba mı yapıyorsun? Alırım ama.
Anne yap.
Ne yapıyorsunuz siz şimdi ikiniz kamışları takmışsınız, içiyorsunuz. <laughs> O Yiğit'e bak, bir de ablasının kamışını alıyor içmesin diye. Yiğit'e bakın hele.
An.
Bak ver bak ne yapacağım Yiğit.
Ablan ne yapacak?
Sana yok Yiğit.
Ay, ablan iki kamışlı içiyor Yiğit.
İki, iki.
Ablan iki kamışlı içiyor.
Geliyor mu?
Şimdi Yiğit içiyor iki kamışlı.
Bana yok.
Yiğit nasıl geliyor? Çok geliyor mu öyle?
Geliyor mu?
İki yaptıksa.
Sepeti bastırmış.
Aa.
İkisini de ne yapmış ucunu?
Yiğit sen kamışları yemeye mi başladın, pipetleri?
İki yaptıksa. İki, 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 iki toplama.
İkisiyle birlikte çok geliyormuş. O yüzden Yiğit böyle içmeyi çok sevmiş.
Bana yok.
Sana yok, Gökçe'ye yok artık.
Bir de çok sağlam tutuyor ya.
Dişiyle sıkıştırmış.
Ben bunu alacağım. Oha!
O zaman Şu anda dökülecek tamam.
Dişleriyle sıkıştırmış. Alamazsın sen artık onu Gökçe. Sen onu artık alamazsın Gökçe. <laughs> Bak yamuldu uçları. Yiğit ne yaptın? Bakayım pipetin uçlarına.
Bir daha almayacağım sana. Tek alacağım.
Pipet ne hale geldi? Bir bakabilir miyim Yiğit?
Ne pipetleri anneye göster.
Göster, bir çıkar ağzından bakalım. Uçlarına bakın hele Yiğit ne yaptı uçlarının.
İki, iki, çok iki, çok.
Uçlarını dümdüz yaptı. Ve de attı. Bardakla içeyim en iyisi diyor. <laughs> İyi Gökçe.
Bana da yok ama.
Senden aldım ay. Hii! Ve kalanı da döktü. Yiğit. Yiğit inanmıyorum sana. Şimdi şekerli şekerli oldu hep bacaklarınız. Haydi duşa. Giy terliğini duşa.
Bye bye Yiğit. Ha ha ha.
Al terliğini Yiğit oradan. Hadi duşa gidelim. Haydi duşa. Tamam. Şimdi bir Yiğit ayaklarını yıkasın şekerli şekerli. Oldu Yiğit. Yiğit de bizden önce gidiyor. Dolu mu? Tamam bekleyelim. Doluymuş.